Orta Yenice Davutlar üçüncü hafta maçında birlikteyiz. Orta Yenice ile Davutlar karşı karşıya geliyor. Uzaklardan bir şut doğrudan altta. Maç santrayla ve şutla başladı. Davutlar kısa paslarla savunmada topla oynuyorlar. Kaptırıldı ama savunma uzaklaştırdı gelişine. Davutlar'da top hala. Taç kullanıldı. Paslaşarak kullandılar. Kaleci girdi, topu aldı. Şimdi orta sahada bir mücadele. Orta Yenice'de kaldı. Şut direkten taça gidiyor top. Güzel bir şut. Direğe çarpan top taça gitti. Şimdi uzun bir top. Savunma. Orta Yenice atakları ama sol kanattan içeri çevrildi. Ömer vurdu ve gol. bir sıfır öne geçiyor Orta Yenice. Kontra atakla çıktı Orta Yenice Hasan'la sol kanatta. Daha sonra içeri çevrilen top Ömer sert vuruş bir sıfır. Davutlar ataklarına devam ediyorlar. Güzel paslaştı. Şut kaleci. Dönen top. Yine kaleci. Uzaklaşmadı top. Şut savunma. Şimdi uzaklaştırıyor Orta Yenice. Taç kullandı. Savunma araya girdi. Sonunda out'a gidiyor top ve yerde kalan bir oyuncu var. Nuri'nin burnu kanıyor. Bu pozisyon sonrasında Şimdilik sağ kenarına alındı Nuri. Maç devam ediyor. Orta Yenice atakları. Ömer şut kaleci, dönen top. İnanılmaz bir gol kaçtı. Yenice iki sıfır şansını değerlendiremedi. Kaleciden dönen top out'ta gidiyor. Şimdi sol ayakla şut Doğan'dan dışarıda. Oyuncu değişiklikleri Orta Yenice takımında. Davutlar atakları devam ediyor. Bir şut kaleci çok güzel çıkardı. Beraberliğe çok yaklaştı Davutlar. Bu dakikalarda baskısını iyice arttırdı. Şimdi korner kullanıldı. Kalecinin ellerinde kaldı top. Frikik kullanılıyor. Karambolde kalan top. Bir voley ve gol. Ferhat. bir bir. Çok şık bir gole imza atıyor Ferhat. Kullanılan frikikte havalardan seken topa Ferhat yatarak vuruyor ve gol atıyor. Şimdi bir mücadele. Oyun devam etti. Şık çalımlar. Verdi pasını. Vuruş ve gol ama elle müdahale var diyor hakem. İkinci golü bulmuştu Davutlar Doğan'la ama hakem elle müdahale olduğu için oyunu durdurdu. bir bir. Şimdi Yenice atakları içeri çevrildi. Vuruş ve gol. Ömer. İkinci kez çıktı sahneye. iki bir yaptı durumu. Orta Yenice yine önde. Şimdi uzaklardan bir duran top kullanacak Yenice. Şişirildi top. Arka direkte şut çevrildi ve gol. Harun. İkinci yarının başlarında çok güzel bir organizasyon. üç bir. Şimdi çevrildi. Boşta kalan top. Hasan vurdu, dört bir yaptı. Orta Yenice bir anda farkı açıverdi. Gol Hasan, gol kaptan.
Orta Yenice dört, Davutlar bir. Şimdi hatalı bir pas çıktı. Kaleci çalımladı. Vurdu ve gol. Serkan beş bir. Savunmada hatalı bir pas. Serkan kaleciyle karşı karşıya kaldı. Onu çalımladı ve boş kaleye gönderiyor topu. beş bir yaptı skoru. Şimdi uzaklardan Harun vurdu. Mükemmel vurdu ve gol. altı bir. Harun sol ayağıyla harika bir gol attı. Çok uzaklardan. Korner kullanıldı. Şimdi içeri çevrilen top Doğan vurdu ve gol. altı iki. Orta Yenice altı, Davutlar iki. Gol Doğan. Tekrardan maç başladı. Ömer şık çalımlar. Verdi pasını. Yatarak vuruş ve gol. Muhsin yedi iki yaptı. Orta Yenice. Ömer'in pasında Muhsin kayarak vurdu. Durumu yedi iki yaptı Orta Yenice. Davutlar atakları. Kaleciden dönen topa Doğan vuruyor. yedi üç yaptı. Orta Yenice yedi, Davutlar üç. Kaleciden dönen top Doğan'ın önünde kaldı. Onun vuruşunda üçüncü golü buldu Davutlar. Şimdi devam ediyor ataklar. Nuri verdi pasını, çevrilen top arka direkte. Hasan sekiz üç rahat bir vuruş yaptı. Orta Yenice sekiz, Davutlar üç. Artık rahatlar. Rahat paslaşmalar Orta Yenice takımında. Davutlar için maç bitmiş gibi gözüküyor. Nuri kale önünde. Önce top aldı, sonra köşeye bıraktı. Ve maçın skorunu tayin ediyor. Orta Yenice dokuz, Davutlar üç maçın sonucu.